Evet, hepinize merhaba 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 dostlar. Bugün örümcek adamlar sıraya girdi. Renkli renkli örümcek adamlar bugün tehlikeli mi tehlikeli, eğlenceli mi eğlenceli, farklılık mı farklılık. Evet, sıradanlıktan tamamen uzak bir yarışın içerisinde yarışıyorlar. Evet, şu anda sarı kafalı örümcek adamımız evet elendi çünkü iyi yarışamadı. Bu demiştik çok farklı bir yarış ve bu yarış nasıl bir yarıştı? Evet. Ne yaptın örümcek adam? Evet. Bizim her zamanki bildiğimiz örümcek adam, kırmızı kafalı örümcek adamımız. Bakalım buradan geçebilecek mi? Rüzgar gülünden geçebilecek mi? Heyecan dorukta mı? Dorukta. Evet, güzel de güzel bir hareketle geçti. Evet, şimdi şimdi bakalım bu uzun köprüden. Of be, of be. Bak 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 bak, şuraya bakar mısın? Siz bundan daha önce görmediniz. Böyle bir tehlikeli yarış asla görmediniz. Hatta iddia ediyorum Türkiye'de böyle bir yarış gelmedi arkadaşlar. İlk bizde. İlk bizdeki yarışmacılar yarışıyor. İlk bizde bu kadar renkli örümcek adamlar var diyoruz. Ve bu kadar da iddialıyız. E, bu kadar beklediniz. E, biz de farklılığımızı ortaya koyalım dedik arkadaşlar. Ne yapıyorsun örümcek adam? Bütün senin kopyanları tek tek indiriyorsun. Ama onları indirmeyeceksin. Canlandırma onları. Onları bırak, canlandırmayı bırak sen şimdi. Ben sana dedim bak, onlara dokunma. Onlara dokunursan canlanırlar. Sen yarışına devam et be dostum. Yarışına devam et. Örümcek adamlar ayaklandı. Seri şekilde. Evet, bunlar ayaklanmışken kütüklerden geçebilecek mi? Kırmızı kafalı örümcek adamımız. Evet, hem bu arada renkleri de öğreniyoruz arkadaşlar. Az önceki sarıyla şimdi kırmızı renkli yarışmacımız. Bakalım bu kütüklerin üzerinden bu kadar yüksek görebiliyor musunuz? Uçaktan bakış, yani kuş bakışı dediğimiz bakış budur arkadaşlar, budur. Eğer ki örümcek adam sen bu yarışı bitir, bitir. Yemin ediyorum ki senin ayaklarının altından öpeceğim. Ayaklarının altından öpeceğim ve go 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 diyoruz. Ne diyoruz? Go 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 go. Evet, güzel gidiyor diyoruz. Güzeldi, güzeldi. Örümcek adam şu anda paraşütünü açtı, bitirdi. Evet arkadaşlar. Evet, bitirdi mi? Durun bakalım. Bekleyin. Şu anda oradaki tehlikeli yarışını bitirdi mi? Ne diyorsunuz? He? Elendi mi diyorsunuz? Ee, bakalım kim orayı geçebilecek? O zaman göreceğiz. Elenmiş mi, geçmiş mi? Bekleyin bakalım. Evet, morlu, morlu, mor tulumlu örümcek adamımız şu anda sahalara çıktı. Ama bu rüzgar gülü çok tehlikeli be dostum. Çok dikkat etmelisin. Evet, güzel giriş yaptı. Evet, şu anda izliyorsunuz.
Hamburger, hamburger üstünden geçebilecek mi? Geçti. Güzel. Bu, buralar en tehlikeli olan kısımlar arkadaşlar. Buraları atlattıktan sonra sırada karşısına neler çıkacak? Bir sonraki turnikeyi ben de çok merak ediyorum. Bakalım kim oraya kadar gelebilecek? İzleyin ve görün. Evet, şu anda mor, mor, mor. <clears throat> Mor örümcek adam, evet, robotların birisini hareketlendirecek ve onu kızdıracak, sonra onu harekete geçirip kaçacak arkadaşlar. Yapabilecek mi? Deniyor, deniyor. Oo dedi. Birisini hareketlendirdi, ikincisine de saldırdı. Evet, robotlar harekete geçiyorsa o zaman hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Bir, bir, iki, üç hareket yapıyoruz ve kaçıyoruz. Evet, güzel, güzel mor tulumlu örümcek adamımız. Evet, en tehlikeli yerde şu anda. Hadi bakalım, bu motorla buradan geçmek gerçekten yürek ister. Abo! Nettin. Ayağın kaydı. Ayağın kaydı. Hadi ko koş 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 dostum, koş koş. Burada aşağıya bakarsan düşersin. Bakmadan önüne bakacaksın. Düz gideceksin ve kesinlikle arkana bakmayacaksın. İşte bu, işte bu, güzel güzel. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Bu Bu stand için, bu tehlikeli yarış için, bu kadar emek için e, o zaman bir zahmet like'larınızı, aboneliklerinizi bekliyoruz canlarım benim. Evet, ne dedik? Türkiye'de böyle bir yarış standı yok arkadaşlar. Tehlikeli yarış yok, iddialıyız. Evet, tehlikeli yarış çok var ama bu kadar güzel tehlikeli yarış yok. Sizin de bunu beğendiğinizi düşünüyorum. Bakalım en iyi örümcek adamımız hangisi olacak? Bu arada hem de renkleri öğreniyoruz. Tulum. Hangi tulumu giymişti? Mor tulum. Sarı kafalı mor tulumlu örümcek adamımız şu anda yarışıyor. Evet, bakıyorsunuz buraya az önceki kırmızı kafalı örümcek adamımız gelebilmiş miydi? Gelmişti tabii ki. Bakalım buradan sonrası sürpriz arkadaşlar. Bundan sonraki kısımda kırmızı kafalı örümcek adamımız kendisini aşağıya atmıştı. Ama bakalım orası son muydu? Yoksa daha devamı var mıydı? İzleyin ve görün bakalım. Evet, her saniyesi buranın tehlike yaratıyor arkadaşlar. Tehlikenin içerisi. O zaman ne diyoruz? O zaman ne diyoruz? Haydi diyoruz. Let's go diyoruz. Hadi be dostum. Hadi be. Hadi. Burayı da geçersen işte bak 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 bak. İyi, yapma be ya. Yapma burada işte ya. Heyecan yaratıyorsunuz ya. Bırakma kendini, bırakma. Bırakma, aşağıya bakma. İşte evet evet evet, güzel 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 kalkış yaptı. Ve sarı kafalı mor tulumlu yarışmacımız yarışı en iddialı bir şekilde bitirdi. O zaman havai fişekler patlasın diyelim mi arkadaşlar? O zaman patlasın. O zaman alkışların en büyüğü sarı kafalı örümcek adamımıza gelsin. Süpersin be. Süpersin. İşte bu. İşte bu.
Bütün kalpler sana gelsin. Bütün kalpler sana gelsin. Evet, bakalım daha geride yarışmacılarımız var. Onlar bakalım neler sergileyecek. Evet, şu anda şovunu yapıyor. Sarı kafalı mor tulumlu örümcek adamımız şu anda şovunu yapıyor ve izliyor ve görüyorsunuz. Güzel. Bence çok güzel. Diyorum ki arkadaşlar, ben örümcek anne olaraktan ben burada yarışırım diyorum. Ama benim rakibim kimse yok diyorum. Size bırakıyorum. Benim rakibim kim? Evet, şu andaki yarışmacımıza bol şans diliyoruz. Evet, koyu yeşil, evet kafalı, evet pembe tulumlu yarışmacımız çoktan kendini paraşütüne bıraktı ve elendi. İyi, güzel. Buraya kadar bile gelmek bir marifet ister. Herkes bunu başarabilir mi? Başaramaz. Yani şahsen belki ben bile başaramam. İşte o yüzden kendime rakip bulamıyorum arkadaşlar. Rakip bulamıyorum. Evet, sizce ben sona kadar gider miyim? Finish'e kadar gider miyim? Yoksa, yoksa en başında bu işi bitirir miyim? Ne diyorsunuz? Benimle kim yarışsın istiyorsunuz? Ama bakın en başından beri düşünün. Ayten'i düşünün, Güneş'i düşünün, Yağmur'u düşünün. Ama lütfen ama lütfen kız istiyorum. Bakın erkek istemiyorum yarışmacı. Kız yarışmacı istiyorum. Ee, bir de kim vardı? Joker'in hanımının adı neydi? Hadi bir düşünün bakalım. Ee, hatırlayanlar, videoları izleyenler biliyordur. Onunla yarışayım mı? He? Size bırakıyorum. Bakalım benimle kim yarışabilir? Evet. Rengarenk kuşaklı yarışmacımız, örümcek adamımız kendisini rüzgar gülünün tokatında buldu ve kendisini doğaya attı. E dedi ki ben dedi gökkuşağıyım, ben doğada güzelleşirim dedi. Doğrusunu söyledi. Evet, onu ona buradan evet moral alkışı gönderiyoruz. Onu doğaya uğurladık. Evet, şu anki yarışmacımız mürekkep diyelim mi buna? Evet, mürekkep rengindeki yarışmacımız mavi, koyu mavi. Evet, yeşil tulumlu yarışmacımız e, motoru bıraktı, dedi ki ben dedi koşarak dedi, ben atletizm dedi, ben koşarım dedi, ben dedi yürüyerek gidemem, ben motorla gitmem, ben bu yarışı koşarak bitiririm dedi. Güç bende dedi. E ne oldu? E, bacağı tutuldu bunun. E niye topallıyorsun be dostum? Hani koşuyordun? Hani atletizmde şampiyonlukların vardı, madalyaların vardı, bu işin ustasıydın. E hadi, e hadi. E, korktun. Korktun, korktun. Sen de korktun. Haklısın vallahi. Ben de bir şey diyemiyorum. O zaman evet, buradan yarışan bütün yarışmacılarımıza, renk kuşağında olan bütün yarışmacılarımıza teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kalp atmayı, bir de bana şans dilemeyi unutmuyorsunuz. Evet, sorumu unutmuyorsunuz. Günün sorusu cevaplarda.